Robot X İsmail, Nasaüs'teki hedef için ilerle. 5 ayak dümdüz git.
Tebrikler, varış noktasına ulaştın.
Robot X Metehan, masa üstündeki hedef için 6 adım dümdüz git.
Evet Buse, ay buzunu bulmaya hazır mısın? Evet. Üç ayak ileri git.
Robot Büşra, 6 adım ileri.
Evet Necat, ay buzunu bulmaya hazır mısın? Hazırım. 3 ayak.
Robot X Gülsevin, NASA üstündeki hedefine ilerle. 6 ayak ileri.
Robot X Aras, Nasaüs'teki hedef için ilerle. 3 adım düz git.
Robot X Burak, Nasaüs'teki hedef için 6 adım ilerle.
Evet Nahide, 7 adım atıyorsun.
Robot Ebru, 5 adım ilerle. Sağa dön. Robot Ebru.